Sedat Peker yine Demirören'e seslendi, tarih verdi. Milyarlık gümrük vurgunu iddiası. Organize suç örgütü lideri olduğu suçlamasıyla hakkında yakalama kararı çıkarılan Sedat Peker, yine Demirören Holding Yönetim Kurulu Başkanı Yıldırım Demirören'e seslendi. Peker, Demirören'in yurt dışına kaçma planları yaptığını ve gaz ithalatında devletten vergi kaçırdığını söyleyerek, ülkeyi milyarlarca liralık zarara uğrattığını iddia etti. Demirören ile ilgili ifşaatları nedeniyle kendisini eleştirenlere de yanıt veren Peker, iddialarını salı günü yapacağı açıklamayla detaylandıracağını ifade etti. Sedat Peker, Deli Çavuş isimli sosyal medya hesabından yine ses getirecek yeni paylaşımlarda bulundu. Demirören Holding Yönetim Kurulu Başkanı Yıldırım Demirören hakkındaki ifşaatlarına devam edeceğini söyleyen Peker, önemli iddialarda bulundu. Yıldırım Demirören'in yurt dışına kaçmak için çeşitli ülkelere para aktardığını ve yatırım yaptığını söyleyen Peker, diğer yandan Demirören'in gaz ithalatında gümrük vergilerine ilişkin usulsüzlük yaptığını ve devleti milyarlarca liralık zarara soktuğunu öne sürdü. Peker, bu iddialarını salı günü yapacağı paylaşımlarla detaylandıracağını ifade etti. Pudra şekerli alemlerini anlatmayacağım. Yıldırım Demirören'in babası Erdoğan Demirören'in, yaklaşık yedi sekiz yıl önce şirketin genel müdür adaylarından biriyle gerçekleştirdiği görüşmede oğlu hakkında, bu da benim Mongol oğlum, ifadelerini kullandığına dikkat çeken Peker, sen Mongol kardeşlerimize kurban olasın. Pudra şekerli alemlerini anlatmayacağım, çünkü özel hayata giriyor, dedi. Peker ayrıca, Demirören'in özel hayatına yönelik ifşaatı nedeniyle kendisini eleştirenlere yanıt olarak, beş yaşında kız çocuğuma silah çektiklerinde, bu olmadı, dediniz mi? Suç örgütü davasından bütün herkes tahliye olduğu halde neden haber yapmıyorsunuz? Bu adaletsizlik, dediniz mi? Avukat olan eşimi tüfekle ittiklerinde bir anneye bu yapılmaz dediniz mi sorularını yöneltti. Peker'in açıklamaları şu şekilde. Lan Pambukören, seni unutacağımı mı zannettin? Artık sen benim ahiretliğimsin. Süslü Sülü, Derin Mehmet, Sadatçılar ve sen benim ahiretliklerimsiniz. Ancak şimdi işim seninle, seni öyle mahvedeceğim ki tüm dünyaya ibret olacak. Ancak rahat ol, cinsel konular yok. Nihadı Cinsi abiyi severim. Bugün yazısını okudum, çok üzüldüm. Senin yaptıklarını ben anlatınca gece boyunca kabus görmüş. Naneleri sen yiyorsun, kabus görmek de başkalarına kalıyor. Lan Pambukören'in kemiklik köpekleri, salı akşamını bekleyin. Patronunuzun nasıl bir suç örgütü lideri olduğunu biraz daha dinleyeceksiniz. Pambukören, devir değişince yurt dışına kaçmak için yaptığın planları biliyorum. Hangi ülkelere ne kadar para çıkarıp oralarda ne yatırımlara girdiğini biliyorum. Ayrıca getirdiğin gazları gümrüklerde nasıl kalem oynatarak ülkeyi nasıl milyarlarca zarara soktuğunu biliyorum. yedi sekiz sene önce yeni genel müdür adayınız babanla beraberken, sen geldiğinde seni tanıştırırken söylemişti ya, bu da benim Mongol oğlum, diye, sen Mongol kardeşlerimize kurban olasın.
Pudra şekerli alemlerini anlatmayacağım, çünkü özel hayata giriyor. Bazı entelektüel takılan tipler beni suçlamışlar. Bu yaptıkları olmadı demişler. Onlara tek sözüm, ulan kahpeler, beş yaşında kız çocuğuma silah çektiklerinde bu olmadı dediniz mi? Suç örgütü davasından bütün herkes tahliye olduğu halde neden haber yapmıyorsunuz? Bu adaletsizlik dediniz mi? Avukat olan eşimi tüfekle ittiklerinde bir anneye bu yapılmaz dediniz mi? Ulan belki siz kahpe değilsiniz ancak geleceğin kahpe adaylarısınız. Pambıkören pambığı sana tıkayacağım oğlum. Ulan siz bana neler ettiniz? Nihadı Cinsi abi kabus görüyor diye senin diğer hikayelerine girmeyeceğim. Ama seni rezil edeceğim. Yarım oda dolusu sizle ilgili evrak var, her an onları okuyorum. Artık sen de benim ahiretliğimsin. Ne Sülü'den vazgeçerim ne de senden. Bu FETÖ'cü kanallar topyekün bana saldırıya geçtiler. Kıskanıyorsunuz beni değil mi? O kadar adam hiçbir bok yapamıyorsunuz. Cevheri Güven hariç o milli tehlike. Ancak onunla da işim var, göreceğiz bakalım el mi yaman bey mi yaman. Şu an görüştüğüm bazı arkadaşların geçmişte benimle ilgili söylediklerini paylaşıp beni dolduruşa getiremezsiniz. Çünkü ben psikiyatrist Profesör Doktor Sedat Peker'im. Benim sinirlerim çelikten. Beni kızdıramazsınız. Ancak eğer kaşınmaya devam ederseniz iki kelime söylerim, sinir uçlarınıza dokunurum. Sizi hasta yaparım. Lan ahiretlikler, sizi unutmam. Pambığı hazırladım, tasmalar hazır. Köçek elbiselerinizi de getirttim. Bakın gördünüz mü, ne yaparsanız yapın beni sinirlendiremezsiniz. Ayrıca fake hesaplardan varlığı ile onur duyduğum Yılmaz Sozcu abiyi dolduruşa getirerek benle ilgili iyi şeyler söylemesini engelleyemezsiniz. Çünkü Yılmaz Sozcu abi beni değil gösterdiğim duruşu destekliyor. Pambıkören salı akşamını bekle.